Aşkın treni durdu gönül garında. İçinden inen kıza aşk dedi gönlüm. Yüreği görününce sine zarında, dilin ettiği naza aşk dedi gönlüm. Gizli dünyama girdi, kalmadım darda. İzi belli olmuyor yürürken karda. Her gece kalbimdeki cilveli barda, zevkle çaldığı saza aşk dedi gönlüm. Romantik sözler duyup kalbi coşarken, gözleri süzülüyor hoşluk yaşarken, gönlü sevgi yolunda hızlı koşarken, ardından çıkan toza aşk dedi gönlüm. Sevginin sayesinde açıldı gözü. Söz verdiysem unutmam verdiğim sözü. Yaprak dökümü başlar, istemem güzü. Çiçek kokulu yaza aşk dedi gönlüm. Bilmiyorum şöhreti hangi isimde. Aradım bulamadım cansız cisimde. Gönlüme gönderdiği sonki resimde, verdiği hazin poza aşk dedi gönlüm. Verdiği hazin poza aşk dedi gönlüm, aşk.